Just run away with me, darling.
Hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün e, öğretici videolar serisine başlamış bulunuyorum. İlk şampiyonumuz da Lee Sin arkadaşlar. Lee Sin'i şöyle ufaktan bir özetlemek istiyorum size. Lee Sin çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Oyun içerisinde kombolarıyla var olan bir şampiyon. Kombolarını düzgün bir şekilde yaparsanız, yetenekleri iyi tanırsanız, pasifini de çok güzel bir şekilde kullanırsanız oyun içerisinde çok rahat bir şekilde oyun taşır. Oyunu kazanırsınız arkadaşlar. Rank kasarsınız. Şöyle ilk başta pasifinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Pasifi çünkü önemli. Pasifi ters rüzgar arkadaşlar. üç saniye içinde gerçekleştirdiği sonraki iki saldırı için yüzde elli saldırı hızı kazanır. İlk saldırı otuz, ikinci saldırı ise bu miktarın yarısı kadar enerji yeniler. Enerji arkadaşlar, canın altında gördüğünüz enerji arkadaşlar. Enerji skilllerinizi atmanıza yarıyor arkadaşlar. Enerjiniz yokken skill atamıyorsunuz. Pasifinizi düzgün bir şekilde kullanırsanız eğer çok rahat skill'leri atarsınız. Şöyle ufaktan başlayalım pasifiyle. üç saniye içerisinde arkadaşlar iki saldırı yaparsak eğer saldırı hızımız yüzde elli artıyor. Şöyle bir, iki vurdum. Üçüncü, dördüncü skill'ler arkadaşlar, yani vuruşlar, düz vuruşlar biraz daha hızlı. Yani ayrıyeten burada gözükmüyor fakat alttaki enerji e, doluyor arkadaşlar bir miktar. E, mesela tekrar başlayalım arkadaşlar. Şöyle manayı göstermek için. Şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. bir, iki vurdunuz. Ondan sonra ilk vuruşunuzda otuz mana yeniliyorsunuz. Ardından o yarısı kadar tekrar mana yeniliyorsunuz. Yani enerji yeniliyorsunuz. Pasif bu işe yarıyor arkadaşlar. Fight içerisinde hasar verdiğiniz sürece mananız yenileniyor. Eğer sabit durursanız şu şekilde arkadaşlar veya yürürseniz, hiçbir şampiyona hasar vermezseniz enerjiniz düşer arkadaşlar. Enerji yenilenmez. Aktif olun. Fight içerisinde her devamlı rakip şampiyonlara yetenek olsun, düz vuruş olsun vurmaya gayret gösterin. Geçiyorum arkadaşlar ilk skillimiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ses dalgası. Neymiş arkadaşlar ses dalgası? Şöyle ufaktan okuyalım. Ses dalgası rakiplere yüz kırk yedi fiziksel hasar veren ve onları açığa çıkaran bir enerji dalgası gönderir. Yeteneği bir rakip şampiyona isabet et, isabet ettirmek üç saniye boyunca titreşim darbesinin kullanılmasına olanak tanır. Ya bu skill'i kullandığınız arkadaşlar rakibe tutturduğunuz an titreşim dalgası devreye giriyor. Yani bu skill'i iki defa kullanabiliyorsunuz. Tutturduktan sonra titreşim darbesi aktif dendiği zaman arkadaşlar titreşim darbesi şöyle bir şey yapıyor. Ses dalgası ile işaretlenen bir rakibe atılarak ona eksik canına bağlı olarak yüz kırk yedi ila iki yüz doksan dört fiziksel hasar verir.
Ee, şöyle ufaktan gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesafesi de bayağı uzu-, uzak. Yani geniş bir menzili var. Attım arkadaşlar ilk skill'i. Tuttu. İşaretledim. Sonra gidiyorum. Hop, tekrar bir hasar verdim. Gittiğim an hiçbir şey yapmama gerek yok. Bak şöyle. Evet. Şöyle attım ses dalgasını. Gittim, hop, gördünüz. yüz, bak yetmiş beş verdi. Ayrıyeten yüz yirmi hasar verdi ekstradan. Yani skill'i atıyorsunuz, işaretliyorsunuz ve rakip şampiyona gittiğiniz an tekrardan bir hasar veriyorsunuz. Bu skill man-, mentalitesi bu kadar arkadaşlar. Basit, mantığı kolay yani. Anladığınızı umuyorum. Ve ikinci skill'e geçiyorum arkadaşlar. İkinci yeteneğimiz koruma güdüsü. Koruma güdüsü şu şekilde arkadaşlar. Koruma güdüsü hedef konumu atılır. Buraya vardığında yakında bir rakip varsa Lee Sin iki saniyeliğine, iki saniyeliğine yüz seksen kalkan kazanır arkadaşlar. Gittiğiniz an rakip şampiyon varsa üç, he, üç saniye, iki saniyeliğine yüz seksen kalkan kazanıyorsunuz. Ee, üç saniye boyunca demir iradenin, e, kullanılmasına olanak tanır. Bu skill de arkadaşlar iki defa kullanılabiliyor. Eğer ilk, e, kullandığınızda koruma güdüsünü eğer aktiften, e, rakibe isabet ederse demir irade devreye giriyor. Demir irade de şu şekilde. Bir sonraki demir irade bir sonraki saldırısını fazladan yüz büyü hasarı verecek ve yüzde altmış beş can çalma ve can emme kazandıracak şekilde güçlendirir. Can çalıyorsunuz arkadaşlar ve can emme yeteneğinizi aktifliyor. Düz vuruş arkadaşlar. E, skill'i kullanıyorsunuz değil mi? Koruma güdüsünü. Şöyle anlatayım hemen. Şöyle arkadaşlar. Gittiğim bölgede rakip şampiyon, ilk, ilk, ilk kısmını anlatıyorum. Gittiğim bölgede şampiyon varsa hop gördünüz kalkanı. Kalkan oluştu arkadaşlar. E, ikinci aşaması da şu şekilde. Gittim abi oraya. Kullandım ve vurdum. Hop gördünüz değil mi? E, hem büyü hasarı hem fiziksel hasar verdi. Ayrıca burada canım az olmadığı için gözükmüyor fakat can da çalıyorsunuz arkadaşlar. yüzde altmış beş değerinde. Tekrar gösteriyorum. Şöyle gittim, hop kalkanımı aldım. Şimdi kullandım, hop gördünüz. Büyü gücü ve büyü hasarı, ekstradan büyü hasarı vermiş oluyoruz ve can çalıyoruz. Kısaca ikinci skillimiz arkadaşlar. İlk kullanımında gittiğiniz zaman size kalkan veriyor. İkinci kullanımında sonra düz vuruş yaptığınız an büyük hasarı veriyorsunuz ve rakipten yüzde altmış beş can çalıyorsunuz. Verdiğiniz hasar üzerinde. Geçelim arkadaşlar üçüncü yeteneğimize. Üçüncü yetenek fırtına. Fırtına Güzeli, güzel bir yetenek. Bayağı işi yapıyor arkadaşlar. Özellikleri falan çok güzel. Fırtına. Yakındaki rakiplere yüz kırk yedi büyü hasarı verir ve on ve onları açığa çıkarır. E, çalıdaysa bu skill'i kullandığınız zaman görünür hale geliyor. Yeteneği bir rakibe isabet ettirmek üç saniye boyunca sakatlanın kullanılmasına olanak tanır. Bu skill'i eğer rakibe tutturursanız sakatla devreye giriyor. Sakatla ne işe yarıyormuş hemen okuyorum. Sakatla fırtınadan isabet alan rakipleri dört saniye içinde azalarak kaybolacak şekilde yüzde kırk yavaşlatır. yüzde kırk yavaşlatıyorsunuz arkadaşlar. Çok çok önemli bir şey. Fight içerisinde çok fazla işinizi görür. Hemen anlatıyorum şöyle arkadaşlar. Şöyle bir alanı var gördüğünüz gibi. Şimdi vurdum abi. İlk hasarımı verdim. Şimdi ikinci şey geldi. Alanı çok geniş. Gördünüz mü? Tekrar yapacağım. Dur sıfır, sıfırlansın abi, baştan yapalım. Evet. Hasarımı veriyorum. Sonra hop işaretledim. Ve rakip şampiyon yavaşladı arkadaşlar. Şu an sabit şey olduğu için gözükmüyor fakat yavaşlatıyor rakibi. İlk skill'i böyle kullanıyorsunuz. Hasar verdikten sonra ikinci aşama devreye giriyor. Ona da bastığınız an rakibi yavaşlatıyorsunuz arkadaşlar. yüzde kırk değerinde. Bayağı yüksek bir oran. Tekrar yapıyoruz. Evet, böyle hasar verdim, hop. Hasar verdim, geri çıktım. Sakatladım, hoppa yavaşladı. Görüyorsunuz alt kısmı zaten kararıyor. Üstünde bir efekt oluyor. Ve rakip şampiyon yavaşlıyor. Geçiyorum arkadaşlar e, ultimize. Ondan önce şeyi sormak istiyorum arkadaşlar. Şimdi sabit kukla ile yap- anlatıyorum. Eğer anlamıyorsanız bir dahaki videomda e, hareketli şampiyon üzerinden anlatayım. Onu da şimdi söylüyorum. Yorumlarda söylerseniz ona göre konsepti biraz daha değiştirebilirim. Böyle daha rahat olduğu için böyle anlatıyorum. Eğer anlamayan arkadaşlar olursa dediğim gibi yorumdan beni bilgilendirsin. Geçiyorum arkadaşlar ultimize. Ejderhanın gazabı arkadaşlar. Bir şampiyona tekme atarak ona üç yüz seksen dokuz fiziksel hasar verir ve onu uzağa savurur. Uzağa atıyorsunuz abi ultiyi kullandığınız zaman. Tekmelenen şampiyondan isabet alan rakiplere üç yüz seksen dokuz artı tekmelenen şampiyonun ilave canının yüzde on beş kadarını eşdeğer fiziksel hasar verir ve onları bir saniyeliğine havaya savurur. Önce arkadaşlar ultinin ilk aşamasını anlatayım, sonra ikinci aşamasını daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İlk aşama. Geliyorum abi şöyle. Ulti. Mesafe şu kadar. Şu kadar bir mesafe içerisinde vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok basit bir mentalitesi var aslında. Vuruyorum, hop rakip uzağa gidiyor. Görüyorsunuz. Şöyle atalım. İkinci aşama şu şekilde arkadaşlar. Bu çok işinize yarar. Onu da şöyle anlatayım.
Bir tane şöyle bir dost kukla koyalım. Gelelim şöyle arka tarafına hemen düşman kuklalardan koyuyorum arkadaşlar. Böyle bir dört tane koyalım. Kaç tane koydum? Üç tane koydum. Bir tane daha koyayım. Tamam. Ee, Lee Sin'in ultisi arkadaşlar. Rakip şampiyon. Önce anlatayım sonra göstereyim. Ultisiyle gittiniz. Rakip şampiyonun birine vurdunuz ve fırlattınız. Fırlattığınız bölgede eğer başka rakip şampiyonlar varsa onlara çarpıyor. Onlara belli bir hasar veriyor. Hatta bir saniyeliğine onları havaya fırlatıyor. Şimdi senaryo yazıyorum abi. Hayal ürünü şu an tamamen. Şu bizim takım arkadaşımız. Rakip takımdan biri önde kovalıyor ve diğer rakip şampiyonlar da onun arkasından bizim arkadaşımızı kovalıyorlar arkadaşlar. Biz de şu pozisyondayız değil mi? Şöyle ilk skill'le yakalayacağım abi onu ilk başta. Şöyle geliyorlar bize doğru değil mi? İlk skill'le yakaladım. Hop uçtum. Ultiyi vurdum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Diğer rakip şampiyonlar havaya sıçrıyor ve yüz doksan yedi fiziksel hasar aldılar. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Şuraya bir dost kukla koyalım. Pardon pardon yanlış oldu. Şuraya bir rakip kukla koyuyorum. Tekrar gösteriyorum. İşaretledim abi. Gittim oraya. Ultiyi vurdum. <laughs> Yanlış yere vurdum gerçi. Bir tanesine çarptı ama anlatmak istedim, anladınız sonuçta. Rakip şampiyona çarptığı an hasar veriyor ve onları havaya fırlatıyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Şimdi geçelim kombolara arkadaşlar. Şunları şöyle kaldıralım. Şuraya bir tane ee, rakip kukla koyuyorum. Abi Lee Sin'in komboları çok merak ediliyor. Komboların arkadaşlar iki çeşit kombosu var. Daha doğrusu tek bir tane kombosu var. Atıp yakalama şeklinde hasar verme üzerine dayalı. Ama bazı insanlar iki çeşit kullanıyor yani. Skill'lerin sıralamasını, kombodaki yeteneklerin sıralamasını değiştirebiliyor. İlk önce şu arkadaşlar. İlk başta ilk yeteneğimizi atıyoruz. İşaretliyoruz. Gidiyoruz. Ultiyi vuruyoruz ve üçüncü, ikinci yetenekle yanına gidiyoruz. Hasarımızı veriyoruz. Veya şunu atalım geri abi yerine. Bazı arkadaşlar da şöyle yapıyor arkadaşlar. İkinci yetenekle rakip şampiyonun yanına gidiyor. Kalkan kazanıyor. Ardından ilk yetenek, bak şöyle anlatayım hemen. Göstereyim. Yanına gittim abi, işaretledim. Ultiyi koydum hop. O giderken ben de peşine gidiyorum. Sonra çıkıyorum.
Bu şekilde kullanan arkadaşlar da var. Yani bir e, ulti iki şeklinde yapabilirsiniz veya iki bir ulti şeklinde. Ben hangisini tercih ediyorum derseniz arkadaşlar, ben işaretleyip gidip, oy saçmaladım şu an. <laughs> Pardon pardon hemen toparlıyorum. Arkadaşlar işaretliyorum, gidiyorum, ultimi kullanıyorum, yanına gidiyorum. Bak kalkanı şimdi kazandım, farkında mısınız? Ya diğer türlü kalkanınızı biraz önceden kullanmış oluyorsunuz. E, bir faydası kalmamış oluyor. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar kombonuzu tamamlarsınız. Ardından hem kalkanınız olmuş olur fight başladığı an, hem de e, daha rahat komboyu tamamlamış olursunuz hasar almadan. Yani aldığınız hasar düşmüş olur çünkü kalkanınız olmuş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar yetenekler bu şekilde, eğer anlamadığınız ve yanlış anlattığım bir kısım olursa yorumlardan bahsedin arkadaşlar. Bilgilenmiş olayım. Şimdi geçiyorum arkadaşlar e, Lee Sin oynarken kullanmanız gereken itemlere. Hangi eşyaları kullanmam gerekiyor? Onları anlatacağım arkadaşlar şimdi hemen. Evet arkadaşlar, geldik Lee Sin'in alması gereken eşyalara. Lee Sin arkadaşlar biliyorsunuz yetenek bazlı bir şampiyon. Yetenekleri üzerinde e, yoğunlaşmış bir şampiyon. Yani o yüzden yeteneklerinin güçlü ve yeteneklerinin erken gelmesi lazım. Erkenden yeteneklerin gelip erkenden combo yapmamız lazım. Bunu bize sağlayan şey ne? Yetenek hızı arkadaşlar. Yeteneklerin bekleme süresi. Bunu düşüren arkadaşlar itemlerle önce yetenek süresini düşürüp ardından devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar ben Draktharr'ın gece kılıcını kullanıyorum. İlk itemim o. Çünkü elli saldırı gücü veriyor. on yetenek hızı veriyor. Artı zırh delmesi var on beş. İlk itemden Draktharr'ın gece kılıcı arkadaşlar. Yetenek hızınızı artı on yükselttiniz. Geçelim ikinci itemimize arkadaşlar. Karabalta. Karabalta bize üç yüz elli can veriyor. otuz saldırı gücü veriyor ve yirmi beş yetenek hızı veriyor. Tamam mı? Yetenek hızımızı alıyoruz arkadaşlar buradan. Geçiyorum arkadaşlar ayakkabıma, botlara. Botlarda şu arkadaşlar. Lonia roket kemeri. Bak bunu almamın sebebi arkadaşlar demin de bahsettiğim gibi yetenek hızı veren e, çizme bu. yüzde on beş şey pardon artı on beş yetenek hızı veriyor. Artı kırk hareket hızı. Bunun hepsinde aynı zaten standart. Pasifinden bir dahaki videoda ayrıntılı bir şekilde anlatırım arkadaşlar isterseniz eğer itemleri. Önceki videomda da itemlerle ilgili e, öğretici video çekmiştim. Ona da bakabilirsiniz. Dördüncü itemimize geçiyoruz arkadaşlar.
Youmuu'nun hayalet kılıcı. Bunda da tahmin ettiğiniz gibi yetenek hızı ve saldırı gücü arkadaşlar. Yetenek hızına önem veriyorum. İlk dört itemde. Sizin de öyle yapmanız gerekiyor. Yeteneklerinizin erken gelmesi şart arkadaşlar Lee Sin oynarken. Hayalet kılıcını alıyorsunuz arkadaşlar. on zırh delmesi var. Şimdi yetenek hızımızı ilk dört itemde yükselttik arkadaşlar. Yeterli. Daha fazla yüklenmeye gerek yok. Çünkü e, bazı konularda eksik kalıyorsunuz. Onları da tamamlamamız lazım. Ne mesela diye soracak olursanız zırh delme arkadaşlar. Bildiğiniz gibi rakip şampiyonlarda e, dövüşçülerde bile zırh çıkabiliyor. Tanklar zaten full zırh. Yani onların zırhını kırıp rahat bir şekilde kesmemiz lazım. Onun için bize zırh delme lazım. Bazı itemlerimizde yüzde on, artı on kadar zırh delme vardı fakat yetmiyor. O yüzden fani hatıratı arkadaşlar. Bunda kırk beş saldırı gücü ve artı yüzde otuz zırh delme var arkadaşlar. yüzde otuz çok büyük bir oran. O yüzden fani hatıratını kesinlikle dördüncü itemde alıyorsunuz arkadaşlar. Yani üçte de deneyebilirsiniz. Yani üçe de çekebilirsiniz. üçüncü item olarak da alabilirsiniz bunu. dördüncü item olarak pardon. Çünkü e, rakipte mesela diyelim ki iki tane tank var diyelim veya dövüşçü sayısı fazla, zırhı, zırh oranları yüksek şampiyonlar var diyelim. Erkenden alabilirsiniz. Ben sondan birinci eşya olarak kullanıyorum. Dördüncü olarak arkadaşlar bize bir savunma, bir H P lazım yani. Hep atak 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 olmuyor. Biraz da savunmaya yönelik olmaz lazım. Çünkü rakipte yüksek hasar veren şampiyonlar olabiliyor. Sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden de ben bir sürü seçeneğiniz var fakat en uygunu bu arkadaşlar. Koruyucu melek. Çünkü kırk beş saldırı gücü veriyor. kırk zırh veriyor. Hepsinden daha önemlisi arkadaşlar, ölümcül bir hasar aldığında dört saniye boyunca zamanı durdurduktan sonra taban canın yüzde elli ve mananın yüzde otuz kadarıyla yenilenir. Enerjiniz yüzde otuz yenileniyor ve taban canınız yüzde elli arkadaşlar. yüzde elli yükselmiş oluyor. O yüzden bu itemleri kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Geçiyorum arkadaşlar rünlerimize. Evet arkadaşlar, rünlerim de bu şekilde. İlk başta arkadaşlar elektrik ver kullanıyorum. Sebebi de şu: bir şampiyona üç saniye içerisinde üç farklı saldırı veya yetenek isabet ettirmek ilave değişken hasar verir. İlave hasar veriyorsunuz arkadaşlar. Zaten Lee Sin dediğim gibi combo şampiyon. Bütün yetenekleri tek bir şampiyona kullanmak zorundasınız. Yani öldürmek istiyorsanız eğer. O yüzden zaten bütün yetenekleri kullandığınız zaman üç saniye içerisinde üç farklı saldırı ve yetenek kullanmış oluyorsunuz ve ilave hasar verme hakkına sahip oluyorsunuz. O yüzden elektrik ver çok ideal bir şey arkadaşlar. Rün. İkinci olarak avcı. Vampirliği kullanıyorum arkadaşlar. Can çalma ve can emme yüzdesi veriyor arkadaşlar. O yüzden bunu kullanıyorum. Üçüncü olarak kondisyon.
Arkadaşlar zırh veriyor artı büyü direnci veriyor. Rakip şampiyonlarda büyücüler ve A D C'lerden çok fazla hasar almak istemiyorsanız kondisyon çok ideal arkadaşlar. Siz kendinize göre değiştirebilirsiniz ama bu şekilde kullanıyorum ve bu şekilde çok memnunum. Dördüncü olarak arkadaşlar avcı üstün zeka. iki buçuk yetenek hızı sağlar arkadaşlar. Yetenek hızına, yetenek hızından dolayı alıyorum. Yetenek bekleme süresini biraz daha düşürmüş oluyorum bu şekilde. Rünlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok memnun olurum. Video çekmeye devam edeceğim. İstediğiniz şampiyon varsa altta yorumlarda bahsedin arkadaşlar. En çok hangi, en çok hangi şampiyonaya geliyorum olursa onu videosunu çekmeyi düşünüyorum. Öyle devam edeceğim sıralamaya. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.